Çatısı altında dikkat çekmek istedim. Tarihin eski dönemlerinden başlayarak Anadolu ve Arap toplumlarının iç içe geçen kaderleri ne yazık ki köylerin, şehirlerin arasından sınırlar geçirilerek engellemeye çalışılmıştır. Mesela vekili olduğum Şanlıurfa'nın bir sınır ilçesi olan, benim de doğduğum yer olan Akçakale, Suriye'nin Tellebiyad ilçesiyle aynı ilçeyken ve kadim ismiyle Tellebiyad olarak Araplara ve Türkmenlere yurtluk yapmışken bir sabah orayı bilmeyen, hiç bilmeyen yabancı ellerce aralarına tel örgüler örülerek iki ayrı devlete bağlı ilçeler ihdas edilmiştir. Aynı şekilde Aynül Arab ile Suruç ve Rasul Ayn ile Ceylanpınar, bunlara daha yüzlerce örnek verebiliriz. Ama çizilen hiçbir sınır, sınırın öbür tarafında kalanların yüreğimizden bir parça olduğu gerçeğini ortadan kaldırmamış, toprakları bölen tel örgüler kardeşlerimizle aramızdaki tek olma bilincini ve yüreklerimizi bölememiştir. Yüz yıla yakın bir süredir gösterilen ayrıştırma, ötekileştirme faaliyetlerine rağmen Türkiye'deki Araplar her zaman kadim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hizmetinde olmuş, her zaman devletlerinin çıkarlarından taraf durmuş ve hiçbir zaman İslam'ın son kalesi olarak addedilen bu devlete ihanet içerisinde bulunmamışlardır.